Buram Buram mutfağımdan herkese sevgiler. Bugün bir adet portakalın hem kabuğunu hem suyunu kullanıp harika bir ıslak kek tarifi yapacağız. Bu ıslak kek tarifini denedikten sonra favori ıslak kek tarifiniz olacak ve tarif defterine ekleyeceksiniz. Defter mi kaldı diyenleri duyar gibiyim. Evet, defter yok, kalmadı. O yüzden kaydet tuşuna basıp daha sonra izlemek üzere kaydedebilirsiniz. Hemen tarifime geçiyorum. 3 adet yumurtamı, yarım su bardağı toz şekerini ve bir çimdik tuzu aynen böyle köpük köpük olana kadar, bir krema kıvamı olana kadar çırptım. Az önce çok fotojenik poz veren bu portakalın tamamen değil ama kabuğunu biraz rendeledim. Çünkü tamamen rendeleseydim şimdi sıkarken çok zorlanırdım. Hemen suyunu sıkıyorum ve bir su bardağı tamamını dolduracak mı, bir su bardağı gelecek mi bakıyorum. Bir su bardağının tamamını doldurmadı. Bu üzerindeki eksikliği de maden suyuyla tamamlıyorum. Sütle de tamamlayabilirsiniz. Tamamını bir su bardağı portakal suyu olarak da kullanabilirsiniz. Hemen üzerine yarım su bardağı sıvı yağımı da ekledikten sonra mikserle şöyle bir karıştırıyorum. Yaklaşık bir 30 saniye kadar ve mikseri kullanmamak üzere kenara alıyorum. Hemen eleğimi getiriyorum. Eleğimin üzerine de bir su bardağı unumu, bir tatlı kaşığı kabartma tozumu, bir paket vanilyamı, 3 yemek kaşığı dark kakaoyu ekliyorum. Dark kakao kullanmamdaki amacımı açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Videoyu çok uzun tutmamak adına, sizi de sıkmamak adına burada uzun uzun anlatmadım. Açıklamalar kısmına ekleyeceğim dediğim gibi. Hemen kakaonun üzerine de bir çay kaşığı karbonat ekledim ve elekten geçiriyorum bu bütün kuru karışımı. Kek hamurumu oluşturmak için spatula ile karıştırıyorum. Dediğim gibi mikser kullanmıyorum. Çünkü mikser içindeki çok fazla havayı çırparken söndürecektir. Biz öyle bir kek şu an istemiyoruz. Fırınımızı 180 dereceye önceden ayarlamış olalım. Standart bir ölçüdür biliyorsunuz. Ben borcamın, yuvarlak borcamın büyük boyunu kullandım. Sıvı yağla yağladım ve hazırlamış olduğum kek hamurunu kabıma aktarıyorum. Kek kalıbında da yapabilirsiniz. Çok da şık görünür. Hemen şöyle bir kere vurup çok gereksiz havayı içinden şöyle bir kereliğine aldım ve fırına yolladım. Kontrollü olalım. 25 dakikadan sonra lütfen kontrol edelim. Yanmasın kekimiz. Hemen sos hazırlıyorum. Tencereme yarım su bardağı toz şekeri, 1 yemek kaşığı yine dark kakao kullandım. Ekledim ve şöyle bir karıştırdım ki kakaonun topaklığı gitsin diye. 1 su bardağı süt ekledim ve yarım su bardağı sıvı yağımı da ekledikten sonra 30 gram çubuk sütlü çikolatam vardı. Onu kırıyorum şu an içine.
Ve ocağıma alıyorum. Burası çok önemli. Kaynatmıyoruz. Sadece aynen böyle kenarlarından köpükler oluşmaya başladığı an hemen şöyle dibini de göstereyim. Tenceremin köpükler oluşmaya başladı ve yüzeyinde bir kaynama oluşmadı ama hemen ocağımı kapatıyorum ve sadece kekim pişene kadar, yani 25-30 dakika aralığında beklemeye alıyorum. Ilıtmıyoruz, soğutmuyoruz da. Sosumuz hala sıcak. Keki de fırından çıkardım. Çok da güzel pişmiş, kontrol ettim. Birkaç yerini de kürdanla delikler oluşturdum. Ben havuç dilimi tercih ettim. Size de fikir olsun diye bu şekilde dilimlemeyi tercih ettim. Kare kare de kesebilirsiniz. Baklava dilimi de kesebilirsiniz. Çok da şık görünür. Hemen sıcakken dilimliyoruz ki dilimlerin arasından da sosumuz aksın ve kekimiz sosunu içine çeksin diye. Kekimiz fırından çıktı. 5 dakika kadar ilk sıcaklığı gitti ve sıcak sosu da üzerine aktarıyoruz. Ve artık bu harika lezzeti biraz dinlendirmeye alıyoruz. Sıcak sıcak da gerçekten çok lezzetli oluyor. Ben bir dilimini hemen sıcak sıcak dayanamadan götürdüm diyebilirim. Gerçekten videolarımda, fotoğraflarımda hiçbir şekilde oynama yapmıyorum. Size olduğu gibi doğallığıyla, bütün samimiyetimle fotoğrafları ve videoları çekiyorum. Gerçekten harika lezzetli oldu. Parlaklığı müthiş. Görüntüsü gerçekten çok güzel. Tadı, şekeri özellikle tam kıvamında. Bu tarifi mutlaka yapmanızı öneriyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.